Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Life Sim oynuyoruz. Bir öncekinde de Life Sim oynamıştık yani. Bir öncekinde derken çok önceden çekmiştim ama yani oynayacak oyun bulamadım. Şuradan bir abimiz kimmiş bakalım. Abo. Neyse. İşte böyle oynayıp beraber keşfediyorsun <clears throat> ya da oynayıp öğreniyorsun. Kardeşlerinle arkadaşlığın artıyor. Ama bebekken anne babamızla ilgilendiğimizde hiçbir şey olmuyor. O yüzden ben de kardeşlere gidiyorum. İşte bunlar da kimyager, hırs falan meslekleri. <clears throat> Ay. İlkokul öğrencisiymiş. Yo, okuyamadım işte. <clears throat> En büyük abimiz İlkokul öğrencisiymiş. Küçük abimiz de bir şey yok yani küçük abi de. Biz şu an üç yaşındayız. Sağlığımızı, zekamızı, müzik yeteneğimizi, resim yeteneğimizi, fitliğimizi, güzelliğimizi, sosyal becerimizi ve akıl sağlığımızı buradan görebiliyoruz. Ben daha bebeğim şu an. Hiçbir okula falan, hiç ana sınıfına ne varsa hiçbirine gitmiyorum. Evet bakın on zekam, on da akıl sağlığım arttı. Bunlar list, bu zekayla liseye gidilebilir mi bilmiyorum ama deneyeceğiz bakalım. Tamam, sonunda ilkokul öğrencisi olabildik. Şimdi ilkokula başlayınca sosyalleşebiliyoruz. Şöyle sarılıp konuşabiliyoruz. Aa, neyse.
İşte burada da işte sinemaya falan gidiliyor. Korku filmi seviyor mu bu? Seviyormuş. Burger King sevmiyormuş. Sunbox ne ya? Hiçbir şey anlamadım. Ben bunu çok iyi oynuyorum yani. Her zaman oynuyorum. Burada da istersen sokakta, istersen ilkokul bahçesinde kaynaşabiliyorsun. Ben de o şeyi yapmayacağım. Eğer önceden bir şeye gittiysek yani ikinci kez gidemiyoruz. Her oyunumda kimse kebabı sevmiyor ya. Ay, doğru mu söyledim? Evet, kebabı sevmiyor kimse. Kişisel bakım sekmesi. Şimdi on lira verildiği için ben ayarlayacağım on liraya göre. Herkes e, işte kullandığı para bilimine birimine göre şey yapabilir. Hiç kısıtlama yok yani. Paran neye yetiyorsa ondan. Evet. O filmi ben de sevmiyorum, o film türünü. Neyse. Şimdi zekamız iyi gibi. Yani zeka için kursa gitmeme gerek yok. O yüzden gitmeyeceğim.
Ben de sushi sevmem. Ay <coughs> ne oldu benim boğazıma ya? Aa, sonunda büyük olabildim. Videoyu ne zaman bitireceğim? Öldüğümde bitireceğim. Ölmeme de daha çok var. Yani çok oynayacağız. Neyse arkadaşlar, ben şimdi videoyu durduruyorum. on sekiz yaşıma gelince videoyu tekrar açacağım. Arkadaşlar şimdi kayıt devam ediyor. on sekiz yaşıma geldim. Nihayet aileden biri kebabı seviyor. Neyse on sekiz yaşıma geldim ya, bir şey olmaz. Şimdi şurada bir kız bulalım. Tamam, Olivia artık kız arkadaşı oldu. Ama biz erkeğiz. Ben gerçek hayatta erkek değilim ama <laughs> oyunda erkeğim. <laughs> Saçlarım niye dağınık ya? Saç tarama yok mu? Tam yalnız zaman geçirsin. Bu on kararı.
Çık oğlum çık. Hı? Gerçek sen en son sen mi gittin? Ha, hadi kolay gelsin. Kolay sağ. Hadi kolay da gelin. Kolay gelsin. Sen de kolay da gelin. Hadi. Kolay gelsin. Hadi hadi.
Neyse devam edelim. Çok uzun bir video oldu. Tam sonunda politikacı olabilirim. İşte arkadaşlar, politikacı olduğunda Cumhurbaşkanına kadar ilerleyebiliyorsun. Ee, ben çocuğumuz <laughs> olunca videoyu devam. Evet arkadaşlar, çocuk yap diyorsun, hiçbir ayıp bir şey görüntülemiyor. Evet, kızımız olmuş. on, on lira şey yapalım. İsmini Nisa koyalım. Evet, yirmi dört yaşında çocuğumuz oldu sonunda. Neyse. Arkadaşlar bu videoyu burada bitireyim. Çok uzun mu oldu? Devam ettirsem mi? Neyse devam ettireyim ya. Yok, devam ettirmeyeyim. Neyse arkadaşlar, bu video burada kalsın. Kaldığımız yerden devam ederiz sonra. Hadi bay bay.